İsim Akademisi YouTube kanalından merhabalar. Bu videoda sizlerle isimleri analiz etme yöntemleri hakkında konuşacağız. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda her toplumun, her medeniyetin, her kültürün isimleri analiz etmek için geliştirmiş olduğu ilimler olduğundan bahsetmiştik. Bu videomuzda bu ilimlerden iki tanesi üzerinde konuşacağız. İsim analizi konusunda ülkemizde en çok kullanılan yöntemlerden birisi numeroloji ilmi. Bu ilim Batı kültürüne, Batı medeniyetine ait bir ilim olup Latince harflerin enerjisi kullanılarak isim analizi yapılmaktadır. Bu isim analizinin temellerini Pisagor atmıştır. Pisagor isimlerin insan üzerindeki etkilerini araştırmak için çareler ararken önce harflerin enerjisini bulmak gerektiğini düşünmüş ve Latince'deki alfa, beta, gamma olarak isimlendirdiğimiz, yani bugün A, B, C olarak sıraladığımız harflerin enerjisini tespit etmiştir. Bunun için de bir çan ya da zil sesinden faydalanmak suretiyle harflerin, Latince harflerin enerji değerlerini tespit etmiştir. Ve bunun için de harflere birden başlayan ve dokuza kadar giden değerler vermiştir. Daha sonra kelimelerdeki enerjileri bulmak için harflerin ihtiva ettiği enerjileri toplamış ve kelimenin ortaya çıkardığı enerjiyi tespit etmiş. Daha sonra bu kelimelerdeki, mesela Pisagor kelimesindeki kelimenin kendisine hitap edildiğinde kendi ruhu üzerinde, kendi enerjisi üzerindeki etkilerini araştıran bir ilim geliştirmiştir. Numeroloji ilminde isimlerin analizi noktasında üç veri baz alınmaktadır. Bunlardan birincisi kişinin doğum tarihi, gün ve aydan oluşan doğum tarihi, daha sonra yıldan oluşan doğum tarihi ve isimleri ve soy isimleri baz alınmaktadır. Bu veriler bir takım analizlerden geçirilmek suretiyle elde edilen kodlar yorumlanmak suretiyle kişinin isminin onun ruhu üzerindeki, enerjisi üzerindeki, karakteri üzerindeki, yaşam tarzı üzerindeki etkileri analiz edilmektedir. Ülkemizde kullanılan ikinci isim analizi metodu ise ebced ilmidir. Ebced ilminde Arapça harflerin enerjisi baz alınmaktadır. Ebced ilmi kökenleri çok eskiye dayanan, hatta bir rivayete göre Hazreti Adem'e kadar dayandırılan bir ilimdir. Burada da aynı Latince'de olduğu gibi, yani numerolojide olduğu gibi Arapça harflerin de birer enerji değeri vardır. Elif'ten başlamak suretiyle bir ile başlar ve bine kadar giden, birden ona kadar, ondan yüze kadar ve yüzden de bine kadar atlayarak giden rakamlar, değerler söz konusudur her harf için.
Burada da ebced ilminde ise numerolojiden farklı olarak kişinin anne adı baz alınmakta, kendi adı baz alınmakta ve bunların Osmanlıca yazılışlarının harflerindeki enerjiler baz alınarak bir takım analizler, bir takım işlemler ve bir takım formüllerden geçirilerek bazı kodlar elde edilmektedir. İşte bu kodların yorumlanması sonucu, analiz edilmesi sonucu e, isimlerin insan enerjisi üzerindeki, insan yaşamı üzerindeki, karakteri üzerindeki, enerjisi üzerindeki etkileri analiz edilmektedir. Ebced ilmi sadece isimlerin analizinde değil, daha birçok yerde kullanılmaktadır. Mesela mimarlar en güzel binayı yapabilmek için ebced ilminden istifade etmişlerdir. Bugün bizim gezdiğimizde hayranlık duyduğumuz Sultanahmet gibi Süleymaniye camilerinin yapımında ebced ilminin temellerinden faydalanılmıştır. Şairler, Osmanlı şairleri, divan şairleri özellikle en güzel şiirlerini yazabilmek için ebced ilminden kullanmışlardır. Divan şiirinde tarih düşürme diye özel bir yöntem vardır. Şairler burada şiiri kimin için veya ne için, hangi olay için yazdılarsa öyle bir kelime, öyle bir cümle, öyle bir mısra kullanmışlardır ki kelimeleri topladığınızda, harflerin değerlerini topladığınızda karşınıza şiirin niçin, ne zaman, nerede yazıldığına dair bilgiler elde edilmektedir. Ebced ilmi aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmekte de kullanılmıştır. Tefsirciler Kur'an-ı Kerim'de geçen kelimelerin neyi ifade ettiğini, neyi anlattığını anlayabilmek için, daha iyi yorumlayabilmek için ebced ilminden istifade etmişlerdir. Anne babalar da ebced ilmini çocuklarına güzel isimler bulmada kullanmışlardır. İsim Akademisi olarak isimlerin analiz edilmesinde ebced ilmini kullanmaktayız. Ebced ilmi ile yapılan yorumların, analizlerin çok daha doğru sonuçlara ulaştıracağına, daha güzel neticeler vereceğine inanmaktayız. Peki niçin ebced ilmini tercih etmekteyiz? İsim Akademisi olarak ebced ilmini tercih etmemizin en başlı nedeni isimlerimizin kulaklarımıza ezanla okunmasından kaynaklanmaktadır. Yani daha biz doğduğumuzda ruhumuza şekil verilirken, ruhumuz şekillendirilirken ezanla, yani Arapça kelimelerle şekillendirilmektedir. Dolayısıyla bir şey ilk anda nasıl şekillendiriliyorsa daha sonra bakımının da aynı şekilde yapılması en doğru neticeleri verecektir. Yani Arapça şekillendirilen bir ruhun analiz edilmesinde, Arapça şekillendirilen karakterin, kişiliğin, enerjinin analiz edilmesinde yine Arapça harflerin enerjisinin kullanılması en doğru sonucu verecektir. Bunu şuna da benzetebiliriz. A marka aracımız arızalandığında bakımı için yine A marka aracın servisine gitmekteyiz ki en doğru sonucu alabilelim. A marka aracın bakımı için eğer B marka aracın servisine gidersek istenen neticeyi alamayacağız. Dolayısıyla isim analizinde de biz Müslümanlar olarak, Türkiye'de yaşayanlar olarak en doğru sonucu alabilmemiz için ilk önce kulağımıza okunan harflerin enerjisiyle bakım yapmakta, analizler yapmaktayız. Ayrıca ülkemizde kullanılan isimler büyük çoğunlukla Arapça kökenlidir. Biz hala günlük hayatımızda çocuklarımıza Arapça kökenli isimler vermekteyiz. Dolayısıyla bunların da telaffuz edilmesinde e, Arapça e, harflerin baz alınması gerekmektedir. Mesela Kazım isminin e, yazılması Arapça harflerle mümkündür. Çünkü burada K'da bir uzatma vardır. Lakin bunu Latince harflerle yapmamız mümkün değildir. Eğer bunu Latince harflerle okumak zorunda kalsaydık Kazım gibi bir anlam ortaya çıkacaktı. Ya da aynı şekilde Fatıma isminde de en doğru yazım ve en doğru telaffuz Arapça harflerle yapılmaktadır. Eğer bunu Latince harflerle yapmış olsaydık ortaya Fatıma gibi çok da kulağa hoş gelmeyen ve yanlış kullanılan bir telaffuz ortaya çıkacaktı. Ebced ilminde isim analizinde soy isimlerimiz değil, annemizin ismi baz alınmaktadır. Peki niçin soy isimlerimiz değil de annemizin ismi baz alınmaktadır? Bizim kültürümüzde ve geleneğimizde bir çocuğun şekillenmesinde, karakterinin gelişmesinde, kişiliğinin gelişmesinde annesi çok büyük bir etkene sahiptir. Anne henüz daha çocuğuna hamile kaldığını anladığı andan itibaren çocuğuna büyük sahip çıkmakta, duygusal olarak onu şekillendirmekte, doğduktan sonra da e, onun yine kişiliğinin gelişmesinde, karakterinin gelişmesinde çok büyük bir role sahip olmaktadır. Bugün ülkemizde yüz yaşındaki bir anne baba, seksen yaşına gelen bir çocuğunun hala annesi babasıdır ve onun yapacağı işlere, vereceği kararlara gerektiğinde müdahale etmekte, ona yol ve yöntem göstermektedir. Peki niçin soy isimlerimizi baz almıyoruz? Çünkü biz gündelik hayatımızda birbirimize gerek evde olsun, gerekse iş yerinde olsun sürekli isimlerimizle hitap etmekteyiz. Yani soy isimlerimizi kullanmamaktayız. Fakat Batı kültüründe ise bir insan hem soy ismini hem de e, ismini günlük hayat içerisinde eşit şekilde kullanmaktadır. Yani eve gittiğinde ismini kullanırken, şirkete gittiğinde, iş yerine gittiğinde ise soy ismini kullanmaktadır. Dolayısıyla kullanmadığımız bir şeyi hesap etmekte yanlış sonuçlara ulaşabiliriz. Tabii ki bu anlattıklarımızdan numeroloji ilminin e, yanlış sonuçlar verdiği gibi bir e, netice çıkarılmamalıdır. Numeroloji de bir ilimdir. İsim analizinde kullanılan ve sonuçlar veren bir ilimdir. Yalnız ülkemizde ebced ilmi ile yapılan isim analizlerinin çok daha e, kesin sonuçlar vereceğini, daha doğru sonuçlar vereceğini düşünmekteyiz. Bu yüzden İsim Akademisi olarak isimlerimizin analiz edilmesinde numeroloji ilminden değil, ebced ilminden istifade ediyoruz. Peki ebced ilmi ile isim analizi nasıl yapılmaktadır? Bu sorunun cevabını da bir sonraki videomuzda vereceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bizleri İsim Akademisi Instagram kanalında da takip edebilirsiniz.